Hocam bu Türkiye'de var mı ya? Yok galiba. Bir de girdiğim her markette böyle şekerler satılıyor. Aynı bizim bayramda satılanlar gibi. Ama nedenini bilmiyorum. Böyle çaylar, değişik değişik çaylar. Sanırım en çok çay götüreceğim. Güzel çünkü buranın çayı. Şöyle birkaç tane çay aldım. Bunlardan bir tanesini deneyeceğim. Bunu aldım. Buradan sıcak su. Şu elmalı waffle'dan bir de çaydan deniyorum şu anda. Elmalı waffle güzel, çay da güzel. Yırtık pantolon da güzel. Arkadaki abi şöyle bir şey getirdi. Soğuk, şekerli, ice'imsi bir şey. Güzel. Günaydın. Biraz soğuk. Üşüdüm. Üstüme de çok bir şey örtmedim. Sabah sporu. Evet arkadaşlar, böyle bir fırın gibi bir yerden gözleme. Bunun adı neydi ya? Kutab. Evet. Tamam. Kutabı aldım. Bunu deneyeceğim. Hiç nakitim olmadığı için ödeyemedim. Abla dedi ki sonra verirsin. Sağ olsun. Her akşam orada konser oluyor. Onda bitiyor. Ee, hostelde kalan kişilerin katılması ücretsiz. Her girdiğimizde burada salam kamera izlemektedir gibi bir şey diyor. Ee, şöyle bir gözlem yapacağım. Bugün cumartesi. Hani insan olarak aynıyız zaten. Birebir hiçbir fark yok da. Bu Azerbaycan insanı bence ekonomisi iyi kalmış Türk insanından hiçbir farkı yok. Benim çocukluğumda gördüğüm Türkiye gibi bu. Mesela sabah kubat almaya gittim. Pulum yok. Kartla ödeyeceğim. Gittiğim yerde de kart post cihazı yokmuş. Ben de e, yok dedim. Neyse çıkayım dedim. Dur dedi, sonra verirsin, öyle şey mi olur falan yap. Sonra dün havalimanından nasıl geleceğimi de bilmiyorum. Tamam, bir tane otobüs gördüm, sadece koştum. Ben de dedim ki bunlar burada çok yaygın bu arada. Ben de dedim ki şeydir herhalde, şehir merkezine bir yere gidiyordur yani, oradan sonrası yürürüm, işte scooter kiralarım falan diye düşündüm. Öyle de oldu ama binemiyorum, şeyim yok, Bakü kartım yok. Onu almak için yine nakit lazım. Parantez açıyorum. Eğer siz benim gibi bir değilseniz yurt dışına çıkarken nakit almamazlık etmeyin. Nakitlerin dolar veya döviz herhangi bir şeye bozabileceğiniz bir şey. Bende yok. Bende yetmiş beş Türk lirası ve bir dolar var. Ben nakitlik hiçbir işimi halledemiyorum. Para da çekemiyorum. Bankamatik yok. Ha bir de şey var. Bildiğiniz üzere bankamatik normalde A T M makinesidir onun ismi. Ama İş Bankası bir P R kapsamında buna bankamatik ismini vermiştir. Ee, bu bizim dilimize yerleşti. Hepimiz bankamatik diyoruz buna. Ama arkadaşlar bunun İngilizcesi bankamatik değil. Bunu unutmayın. Yine benim gibi mal olmayın. İnsanlara abi burada bankamatik var mı diye sormayın. Hepsi de Türkçe konuştuğu için çok da kasmadım. Direkt öyle sordum ama velhasıl kelam. Ne diyordum ben? Ha, otobüse binecektim. Bakü kartım yok falan. Orada bir tane abla geldi, gel gel dedi. Saçmalama öyle şey mi olur dedi. Geldi benim için bastı. Güzel. Yani Türkiye'de de tabii böyle şeyler var. Misafirperverlik ve iyi, iyi sen. Aha, konuşamadım. Neyse böyle iyi insanlarız özünde ama ekonomimiz çok iyi olmadığı için <laughs> insanların iyilik yapacak gücü yok. Buranın ekonomisi görece daha iyi. İnsanların iyilik yapacak gücü var. Özetle öyle. Aldığım feedbackler kapsamında Bakü sokaklarını daha çok göstereceğim.
Adamı direkt çekmedim ama normal bisikletli veya skuterli veya motorlu kuryelerin yanında bir de yürüyen kuryeler var. Yürüyen kurye aa, olmaz. Çok araba var abi ya. Çok araba var. Fıskiye Meydanı. Bu bölgede bayağı bir meydan ve park var. Onu güzel yapmışlar. Yani şehir peyzajı konusunda gerçekten güzel yapmışlar. Her an kaçabileceğin noktalar var. Binaların yapısından olsa gerek mekanlar, kafeler, barlar vesaire hepsi bodrum katta bulunuyor. İçeri şehre giriyoruz. Burası tarihi bölgesi. Old Town mantığı aslında tamamen. Ama çok övülüyor. Herkes çok övüyor. Performatif tişörtüm ve ben size fit check yapmaya geldik. Tam gözüküyor muyum bilmiyorum. Bunları yaparken utanmıyor muyum? Utanıyorum. Yapacak bir şey yok. Ya böyle yerler çok güzel normal yaşantı içerisinde ama turistik olduğu zaman beni çekmiyor pek fazla. Turistik olduğunu bildiğim için hoşuma gitmiyor nedense. Ama buralarda gezeceğiz tabii. Rus binalarına Türk dokunuş. Binanın duvarı çok iyi değil mi? Bu sanat anlayışına ne denir bilmiyorum ama şurada bir kedi var. Kuşlar, kuşlar falan. Çok tatlı. Beğendim ben. Kendi evime de yaparım. Keşke kokuyu verebilsem ya. Şurası Kız Kalası. Maiden Tower diye geçiyor ama Kız Kalesi diyen var. Kız Kulesi diyen var. Tarihçesini bilmiyorum, araştırmadım. Buraya bir yere eklerim. Belki de anlatmış, editlemiş olurum videoyu o sırada. Evet arkadaşlar, bunu baktım sonradan da klasik Kız Kulesi'ndeki hikayenin aynısı var. İşte prensesi yılan sokuyor, babası ölsün istemiyor. Bir de diğer hikayede prenses var bir tane, zorla bir hükümdarla evlendiriliyormuş. Sonra prenses babasına diyor ki git bana bir tane saray yaptır. Babası onu yaptırıyor. Prenses de kendini oradan aşağı atıyor. Rivayeti bu yani, bayağı eski. Böyle bir ambiyans, böyle bir ortam nasıl kokması gerekiyorsa tam olarak öyle kokuyor. Tebrik ediyorum Azerbaycanlı kardeşlerimizi. Bravo yani, çözmüşler bu işi. Sultanahmet'in mis kokularıyla adeta bir Arap rüyasıymış gibi sunuyoruz. Yanlış. Çokça halı. Zaten halı müzesi var. Belki ona da gideriz. Tamam. Yavaş. Ama çarpıyordu. Yemin ediyorum şöyle böyle dojladım yani. Nasıl? Temsil ettim mi? Halı abi.
Alev Kulesi bir çok güzel gözüküyor. Yani ben Alev Kulesi bir adını verdim. Kulelerde led ışık var. Herhalde dünyanın en çok bilmem ne led ışıklı şeyi falanmış. Kuzey Kore'deki bina yapılmadan önce. Veya tamamen sıkıyor da olabilir. Önemli değil. Yine de çok ışık var işte. Ve bununla tamamen Azerbaycan kültürünü yansıtacak şeyler gösteriyorlar. Mesela alevler çıkıyor. Niye? Çünkü alevler ülkesi falan ya. Anladınız mı? Üç kule de orada. Counter'da bir harita vardı, ona benziyor. Hatırlamıyorum. Bilen, bilenler yoruma yazsın. Minyatür Kitap Müzeyi, Minyatür Kitap Müzeyi, Minyatür Book Museum. Minyatür minyatür bir sürü kitap var. Uzaktan bakınca hepsi sigara paketine benziyor. Azerbaycan'ın ünlü şairlerinden bir tanesi. Böyle heykelini yapmışlar. Çıktık şu an içeri şehirde. Yanlış anlamadıysam çünkü burası Sur'a benziyor. Tarihi, mimari ve modern dokunuşlar bir arada. Şu ana kadar gördüğünüz metro istasyonlarının hepsini unutun ve çabuk Bakı, İçerişehir, Louvre metro istasyonuna bakın. Benden şehri göstermemi istediniz. Şehir, Rus mimarisi. Şuna baksana ya, görkem, heybet falan her şey var yani. Binalardaki estetik hoşuma gidiyor. Ya benim zamanında iki tane Kazak arkadaşım İstanbul'a geldi. Ben onları gezdiriyorum. Dedim ki Maçka'ya götüreyim. Bizim o İTÜ'nün binasını falan göstereyim. Bina görkemli işte akaretleri gösteririm. Ne bileyim Teşvikiye'deki güzel binaları gösteririm. Zaten Osman Bey'de yaşıyorum. Onunla da alakası var ama. Diye götürdüm. Ben binaları gösteriyorum. Bak ne güzel binalar falan işte İstanbul'un kalanından nasıl farklı. Ben ne bileyim. Onları zaten Sovyetlerin tüm şehirleri öyleymiş. Sonra Kazakistan'a şey Almaty'yi gezince bunu öğrendim. Tecrübe, deneyim. Ama mesela şeye götürüyorum böyle bizim izbe pasajlara falan götürüp sokuyorum. Bayılıyor, çok hoşuna gidiyor. Camiler falan çok hoşlarına gidiyor. Bilginiz olsun, İstanbul'da yabancı arkadaşlarınıza rehberlik yapacaksanız eğer, yani harbiden o camiler olsun, Osmanlı eserleri olsun, onlar çok niş, unique. Şehir, buyurun size şehir. İstiklaliyet. Ama İstiklal Caddesi değil arkadaşlar. Buranın İstiklal Caddesi Nizamiye Caddesi diye bir yer var, orası. Orayı da göstereceğim. Sonra yeter. Az önce altından geçtiğim yapı oğlum ne kadar güzel ya. Bir tek bana mı çok güzel geliyor? İçeri şehrin yanından yürüyoruz. Ya üniversiteye benziyor aslında. Böyle çok güzel bir üniversiteymiş gibi. Dünyada var mı ya böyle üniversite? Oxford, Cambridge, Hogwarts, Camelot, Disneyland, Yonsei, Uluslararası Uzay İstasyonu. Var yani güzel üniversiteler dünya üzerinde. Bilemedim ya başka. Bir de şu Ateş Kadehi'nde diğer okullar vardı ya. Onların geldiği okullar, onlar falan var işte. Var baya. Bir adam, birazdan kim olduğuna bakacağım. Bunlar da görkemli binalar. Akademik Yusuf Mehmedaliyev. Azerbaycan'ın edebiyatçıları. Nizami. Bir tek şeyi andırdı. Üsküp. Üsküp'te de var ya böyle heykeller, büyük kocaman bir tane İskender heykeline bak. Bir sürü heykel. Ama Üsküp'te sanki şey gibi. Bir tane kovaya heykelleri doldurup böyle uf diye şehre saçmışlar gibi. Beğenmiyorum. Yani Avrupa olacağız diye böyle zorlama. Birazcık çok push. Buradaki heykeller o kadar itici kullanılmamış. Ya Üsküp'ü çok seviyorum. Yanlış anlaşılmasın. Heykel konusunda olmamış demek istiyorum sadece. Ne bakıyor?
Oğlum bunlar Jeju Adası'ndaki heykeller değil mi? Kore'deki. Şimdi hatırladım. Şu topçukları görünce canım bilardo oynamak istedi ama neyse. İstiyoruz kendimizi. Oynamıyoruz. Merhaba. Fotoğraf çekinelim mi? Abla sür artık. Sararmış dudaklarım. İyisin değil mi? İyi, nabız atıyor. Pas ver. Obaş. Çak. Hadi görüşürüz. Yağmur yağmaz gibi ama sen telefon, şemsiye falan çok anlamadım. Kız gelip fotoğrafı çekecekti. Ben salak salak hareketler yaptığım için korktu kaçtı. <laughs> Neyse, pişman değilim. Binaların altlarında hep bir yer var. Yani burada binaların üstünde de var ama bazı caddelerde caddede hiçbir şey yok gibi görüyorsun. Ama böyle hep binaların altına giden merdivenler var ve içeriden böyle müzik vesaire geliyor. İlginç. Dediğim gibi binanın yapısından kaynaklı muhtemelen alt taraflar mekan olmaya daha uygun. Ee, beni izleyen mimarlar bu konuda aydınlatabilirse memnun olurum. Bu ne abi, her yerde Türk var ya. <laughs> Bahçeşehir Üniversitesi, Hilton, Bakü, binalar. Ne binası bilmiyorum. Ee, Park Bulvar A V M. Zafer Parkı burası. Ee, aynı zamanda bu parkta parkın soluğunu en iyi çıkarabileceğiniz yer Zafer Anıtı'nın tepesidir arkadaşlar. Şöyle dostlarınızla Zafer Anıtı'nda çillemedim demezsiniz. Ee, nasıl çıkılıyormuş soracağım. Burada bu bayrağın arkasında bir şey var, alan var. Bu alanda da e, Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'dan çordukları <laughs> şeyler, ganimetleri sergiliyorlar. Ermenistan Savaşı'na dair bazı ganimetler. Burada tanklar var, sonar var. Burada mermi sandıkları. Bir de beni bırakmaz sandıklarım var. Bakın mesela bu tankın üzerine haç çizmiş Ermeni askerler. Muhtemelen yani birazcık da dini destek almak adına. Çok işe yaramamış ama olsun.
Bakın Ermenistan bayrağı tankın üstünde. Karabağ Azerbaycan'dır. Bu İlham Aliyev'in sözü galiba. Arkalarda da hep şey <laughs> Ermeni araç plakaları var. Çok hızlı gidiyorsun, yavaş. Kilise bakın. Ya hocam bu nasıl bina ya? <laughs> Yani çok güzel ama bu nasıl bina? Bana çok güzel geliyor. Ben embesilim çünkü. Ama tekrar söylüyorum. Böyle bina olmaz. Mantıksız bir kere. Gerçi neye göre, kime göre? Algıda seçicilik kilitlerim açılıyor. Artık marketleri görebiliyorum. Market Pol. Markette bak böyle hep açık şeker çikolata satıyorlar. Niye bilmiyorum. Bayramda gibi. Belki de bayramdalardır. Bilmiyorum. Bu tren nereye gidiyor? Bilmiyorum.
Bu tren nereye gidiyor? Bilmiyorum.
Sen nereye gideceksin? Bilmiyorum. Dayanın kardeşim. Yanlışlıkla çıkmaz sokağa geldim. Ha. Millet bakıp güldü ya, utandım. <laughs> İllegal bir şey yapmamışım. Abi giriş var çıkış yok. Ya ne kadar saçma. Ben güzel bir kafe bulup oturup kahve içmek istiyorum artık, yoruldum. Yaklaşık dört saattir falan yürüyorum çünkü sadece. Şu United Cafe Beans'i arkadaşım Nigar önerdi. Ama Nigar'ın önerdiği içeri şehrin oralardaydı. Ben şu an A şehirdeyim, yani Karaşehir diye geçiyor burası. Demek ki bu bir zincir. <laughs> Kedi, kedi. Biraz yazı yazacağım. Biraz da kitap okuyacağım. Kitapta geveze iç sesimizi dizginlemek üzere. Susturmak değil. Çünkü iç ses hem güçlü bir silahtır hem de çok tehlikeli bir düşmandır. Dolayısıyla iç sesimizi nasıl kendi isteğimize göre kullanabiliriz onu öğreten bir kitap tavsiye ederim. Güzel, akıcı. Keçin. Yo, benim keçim değil. Goat. Havlu da veriyorlar.
A şehirden çıktım. İçerişehir tarafındaki hostelime gidiyorum. Yaklaşık beş kilometre falan görünüyor. Bir saat gösteriyor yürüyerek, zaten dümdüz şehirde ışıkta bekliyorsun. Bir dakikaya giderim. Yüksek tempo yürüyorum. Yorgun olsam önemli değil. Akşam e, bugün cumartesi olduğu için özel bir canlı müzik varmış. Yöreneksel, yöresel ve geleneksel bir konser olacakmış. Bir tane karı koca gelip şarkı söyleyecekmiş. Bakalım. Bir tanıdığım vardı da rögar kapaklarının üstüne asla basamazdı. Hep sağından solundan geçerdi. Ters gösterdim bu arada. O paranoyaklığı bana da bulaştırdı. Basamıyorum yani, artık şey oldum, böyle tilt oldum. Benden de herkese bulaşsın artık, kime kadar gidiyoruz. Hani bir teoriye göre dünya üzerindeki herhangi birisine ulaşmak için dört e, aracı yeterli oluyor ya. İşte sen şuna ulaşıyorsun, o onun tanıdığı, o onun tanıdığıyla ben Trump'a kadar ulaşabiliyorum. Mesela Trump e, rögar kapağına basmaya korksa çok güzel olur. Yollar maalesef birazcık atıl durumda. Kendimi çekeyim. Ben daha iyi çıkarım diye düşünüyorum. <laughs> Gözüme flash geliyor ya, önümü görmüyorum.
Azərbaycan Universiteti mahnını.
Kim çatmaz murada, kim yaşar bir təhər. La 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 la. Yoktur yazı divane gülüm aşikem. Yalqızam yalqız, yalqızam yalqız. Kainata sevgisiyle danışır, məhəbbətlə doldu, gözəlliklə yoruldu, yolunda ışıq oldu. Lay lay lay, lay lay lay, la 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 lay lay lay, la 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 lay lay lay, la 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 lay lay. А за свободу родного края мы будем драться до конца. Шаг!